Flapjack'i çocukluğunda herkes en az bir kere izlemiştir. Mesela ben izlerken korkuyordum. Flapjack çizgi dizisinde çocukları korkutabilecek öğeler bulunuyor. Bu videomda onlara yer verdim. İsterseniz videomuza geçelim. Flapjack ya da diğer adıyla Kulakjack Amerikan animasyon dizisidir. Amerika Birleşik Devletleri'nde 5 Haziran 2008 tarihinde Cartoon Network'te yayına başlamıştır. Türkiye'de ise 2 Nisan 2010 tarihinde TNT'de yayına girmiştir. 1 Mayıs 2010'da ise Cartoon Network'te yayına girmiştir. Flapjack toplam 3 sezon sürmüştür. Bu 3 sezon içerisinde toplam 46 bölüm vardır. 5 Haziran 2008'den 30 Ağustos 2010 tarihine kadar yayına devam etmiştir. Flapjack'in yaratıcısı Thurop Van Orman'dır. Thurop Van Orman daha önceden de Camp Lazlo ve The Grim Adventures of Billy and Mandy serilerinde çalışmıştır. Şimdi sırada bir karakterimiz var arkadaşlar. Nanelleri şeker kadına aşıktır ve bu gördüğünüz sahnede ise çocukları korkutabilecek unsurlar bulunuyor. Gördüğünüz üzere Larry garip hareketlerde bulunuyor ve cansız bir şekerle smoothie içiyor ve sarhoş oluyor. Gerçekten de çocuklar için ürkütücü. Kaptan Yosun macera perest olduğu iddia edilen eski bir gemicidir. Flapjack'e geçmiş maceralarını çirkin hikayelerle anlatır. Şeker bağımlısıdır. Şimdi sizlere bir bölümden sahne izleteceğim. Bu sahnede Kaptan Yosun alkol alıp sarhoş oluyor ve halüsinasyon görüyor. Gördüğünüz gibi bu resimde Kaptan Yosun'un elinde alkol şişesi görüyoruz. Bir çizgi filmde olmayacak unsurlar içermekte. Doktor Berber. Doktor Berber Fırtına Limanı'ndaki hem doktor hem de berberdir. Yan yana iki ayrı dükkanı vardır. Az çok hatırlıyorum, küçükken seyrederken epey bir korkardım bu karakterden. Şimdi sizlere birkaç tane resim göstereceğim. Bu resimde Doktor Berber'in gözleri ve elinde bıçak olması ve ağzının büyüklüğü gerçekten tüyler ürpertiyor. Bu videoda ise Flapjack koşarak Doktor Berber'in yanına geliyor. Doktor Berber burada bir hastasının yanında onunla ilgileniyor. Ağzında ve ellerinde kan var ya da ketçap ama kesinlikle ürpertici. Evet dostlarım, böyle çizgi film tarzı videolar gelmesi için kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.